Fizik Allah'a ibadet şeklidir, Allah'ın e, lisanı matematiktir, Kur'an matematiktir, Kur'an'ı Allah matematikle indirmiştir, Kur'an'ın bir matematiksel yapısı vardır, o dizaynı vardır ama o, fizik Allah'a ibadet şeklidir. Siz zaten fizik bilirseniz zamanda yolculuk mümkün, eğer siz e, ışık hızından daha hızlı gittiğiniz zaman da bu, bundan bin sene öncesine gidebilirsiniz, oradaki o işte Mevlana'yı görebilirsiniz işte bilmem İsa'yı görebilirsiniz ama dokunamayabilirsiniz onlara, dokunamayın ama görürsünüz. Aya yeriniz, ayağınız yere değmeyebilir. Yani bu mümkün. Fizik olarak. Mümkün. Rüyada gördüğümüz gibi mi? Bir şekilde mi görüyoruz? Rüya başka bir şey. Rüya ayrı bir şey. Rüyayı ha o da ayrı tabii. Bak aşık kayıtlardan bahsediyorsunuz rüyaların. Rüya da ayrı bir konu. Şimdi, rüyayı biz eğer kurguluyorsan, bakın rüya iki düşündü. Bir spontan rüya vardır. Bir de kurgulu rüya vardır. Eğer siz kendiniz metaversite olduğu gibi rüya kurguluyorsanız onun mesuliyeti vardır. Bakın bu önemli. Mesuliyeti vardır. Eğer çünkü siz kendiniz kurguladığını, kurguladığınız takdirde o insan e, kurguladığında mesuldür. Bakın insan verecek. verecek. İnsan bakın insan sadece fiiliyatından e, mesuldür. Ama Adem adam olursan düşüncelerinden de mesulsün. Çünkü o, ne dedik Adem Adem insanın en üst mertebesini de söylemiştim orada. Oradaki insan bir anlamda düşüncelerinden de mesulsün. Eyleme dökmese de. Dökmese de tabii. Çünkü siz iyi düşünmek durumundasınız kötü düşünmek durumunda değilsiniz. Çünkü kötü düşünürseniz toplumu etkilersiniz. Ne dedim ben size? Ben düşüncemle ve sizin düşüncelerinizi değiştirebilirim. Evet. O için iyi düşünmek durumundayız. Şimdi siz rüyayı eğer spontan rüya olarak e, algılarsanız farklı. Ki onu biz bugün rüyayı artık biz kaydedebiliyoruz. Rüyayı edit edebiliyoruz. Tekrar görebiliyoruz. Bunda mesuliyet vardır. Çünkü mecburiyette mesuliyet yoktur. Mesuliyette mecburiyet yoktur. Peki zaman yolculuğunda nasıl bir görüntü göreceğiz? O zaman zaman, zaman yolculuğunda siz aynen şöyle düşünün. Bir yıldız nasıl görüyorsun yıldızı? Bizim yıldızdan çıkan ışın bizim gözümüze geliyor. Evet. Oradan beynimize aktarılıyor. Orada beyinde onun e, görüntüsü, hologramı ortaya çıkıyor. Sonra onu görmüş oluyoruz. Diyoruz ya bu yıldız diyoruz. O yıldızın e, da e, oradaki çıkan ışın mesela ay, aya